Herkese merhaba. Bir önceki dersimizde oda etiketlerini yapmayı öğrenmiştik. Şimdi diğer etiketlerden kısaca bahsedelim. Bu dersimizde kapı ve pencere etiketini nasıl oluşturabiliriz? Bunun üzerinde biraz sohbet edelim. Etiketleri oluşturmak için yukarıda Annotation başlığı altında burada bulunan Tag by Category veya Tag All komutlarını kullanabiliriz. Tag by Category komutunu çalıştırdığım zaman hangi yapı elemanına gelirsem oraya bir etiket bırakabilirim. Mesela buradaki duvarlar için etiket bırakabilirim veya buradaki giydirme cephe, kapı, pencereler için etiket bırakabilirim. Mesela buradaki kapı için bir etiket bıraktığımda 29, yani o kapının bir sayı numarası Revit'e otomatik olarak vermiş. Biz kapının genişliğini ve yüksekliğini bu etikette görmek istiyoruz. Bu sebeple yeni bir kapı pencere etiketi oluşturacağız. Yukarıda File sekmesini açıyorum. New sekmesinden Family sekmesini açtığımda buradaki gelen klasörlerden Annotation klasörünü açıyorum ve Metric Door Tag ile Metric Window Tag, bu ikisini kullanacağız. Öncelikle kapılar için yapalım. Metric Door Tag klasörünü açıyorum. Klasör açıldığında bir önceki derste de bahsetmiştik. Burada iki tane önemli komutumuz var. Birisi label yani parametreler, diğeri ise text. Burada artık text'e ihtiyacımız yok. Sadece parametre komutunu kullansak bizim için yeterli. Bir tane mesela ortaya referans noktası bırakıyorum ve kapının genişliğini ve yüksekliğini sağ tarafta görmek istiyorum. Soldaki parametreler listesinde kapının yüksekliğini, height değerini sağ tarafa atıyorum. Aşağı tarafa geldiğimizde genişlik değerini de sağ tarafa doğru aktardım. Genişlik değerini burada yukarı alıyorum. Aşağı tarafta da yükseklik değeri olsun. Bu sefer break komutunu kullanmayacağım. İkisi yan yana olsun istiyorum. Fakat ikisinin arasına bir tane çarpı işareti koyalım. Bunu nasıl yapabiliriz? Genişlik değerinden sonra buradaki değere, buradaki boşluğa x yani çarpı işaretini koyuyorum. Apply ve OK'ye tıkladığım zaman burada parametreyi oluşturdum. Şimdi oluşturduğumuz parametreyi Revit'teki çizim dosyasının içerisine aktarabiliriz. Load into Project ile artık çizim dosyasının içerisine aktardık. Buradaki kapı etiketini yeni oluşturduğumuz etiket ile değiştirelim. Kapı etiketini seçtim. Sol tarafta Properties'ten tip seçiciyi genişletiyorum. Family 1, bir isim kaydetmediğimiz için Family 1 diye otomatik isim vermiş. Buradaki Family seçtiğim zaman 180'e 210 olarak yeni etiketimizi görebiliriz. Burada ortaya koymuş olduğumuz çarpı işaretinin sol tarafına da bir boşluk koyalım. Sanki daha güzel olacak. Burada etiketi seçiyorum. Edit Label'e geldiğim zaman buradaki X değerinin başına bir tane de boşluk koydum. OK'ye tıkladığımda biraz daha Görünüş açısından daha şık bir görüntü oluşacaktır. Şimdi buradaki etiket üzerinde bazı değişiklikler yapalım. Mesela burada bir ok işaretim var. Etiketin bu kapıya ait olduğunu gösteriyor. Buradaki ok işaretini kullanmamıza gerek yok. Bu sebeple sol tarafta Properties'ten Leader Line değerini kaldırıyorum. Artık buradaki ok işareti şu an gözükmeyecektir. Buradaki kapı dikey olduğu için etiketi de dikey yerleştirelim isterseniz. Bunu da horizontal yerine vertical değerini seçiyorum. Evet, kapıyla daha uyumlu bir etiketi şu an oluşturmuş olduk. Bir de oluşturduğumuz etiket biraz fazla büyük oldu. Bunu düzeltelim. Arkasındaki opak kısmı da transparan haline getirelim. Yukarıda etiketlerin sayfası açıktı. Etiket sayfasına geliyorum. Buradaki oluşturduğumuz parametreyi seçiyorum. Sol tarafta Edit Type'a geldim. Bir önceki dersimizde buradaki diyalog sayfasını incelemiştik. Hızlı bir şekilde background kısmını opak yerine transparan yapalım. Bir de text size kısmını ise 3 milim yerine 2 milim olarak değiştirdim. Apply ve OK'ye tıklıyorum. Buradaki etiketi biraz daha merkez noktasına yaklaştırıyorum. Load into Project diyerek projemizi şu an güncelledik. Etiketimizi güncelledik. Biraz etiketi ileriye doğru burada alabilirim. İlk kapı etiketini şu an oluşturduk. Diğer kapı etiketlerini de hızlı bir şekilde yerlerine yerleştirelim. Yukarıda az önce tag by category komutunu kullanmıştık. Şimdi tag all komutunu kullanalım. Buradaki komutu çalıştırdığımda kategori kısmından door tag'i yani kapı etiketlerini seçiyorum. Family olarak da Family 1 diye isimlendirdik. Daha doğrusu Revit otomatik bir isim verdi. Apply ve OK'ye tıkladığım zaman tüm kapı etiketlerini Revit bizler için hızlıca oluşturdu. Aynı işlemi birinci kat için de gerçekleştirelim. Tekrar aynı komutu çalıştırıyorum ve aynı etiketi şu an kapılarımıza oluşturduk. Şimdi pencereler için etiketlerimizi oluşturalım ve dersimizi tamamlayalım. Pencereler için de yine aynı yöntemi uygulayacağız. Sol tarafta File sekmesine geldim. Yeni bir family dosyası oluşturuyorum ve annotation klasörü içerisinde az önce metric door tag'i kullanmıştık. Bu sefer metric window tag'i kullanacağız. Buradaki klasörü açıyorum open tuşuyla. Kapı etiketleriyle aynı arayüz açıldı. Buradaki işlemleri artık size bırakıyorum. Siz kapı etiketi oluşturur gibi pencere etiketlerini de buradaki klasörü kullanarak oluşturabilirsiniz. Artık pencerenin etiketlerini de oluşturduk ve etiketleri yerlerine yerleştirdikten sonra bazı düzenlemeler yaptık. Hepsini tek tek düzenlememiz gerektiği durumlar olabiliyor. Bu dersimiz için anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.